Şaman eli üzerinden mağaranın duvarına ruhunu üfler.
Ellerim, sakladığım, yaslandığım, birbirinden destek alıp verdiğim. Annemin, babamın sanıp öptüğü, kıskandığım, çirkin sandığım ama şimdi sevdiğim, bana ait ellerim.
Ne çabuk ele verdi ellerim beni. En eski zamanımdan beri en büyük haz tatminim. Ölümün izlerini böyle gönüllü üstlenen hain ellerim. Çabuk terk etti beni.
Çocukluğumda ellerime baktıklarında olur, mesela piyano çalabilir demişlerdi. Oysa şimdi güzel, biçimli eller ama yapabildikleriyle değil, çalamadığı müzikle tanımlanmış eller olarak duruyorlar.
Stresli olduğumu düşünmediğim zamanlarda aslında ne kadar stresli olduğumun ilk işaretini egzama ile verir semptomatik ellerim.
Çocuk ellerimi annemin yüzünde sevmeliydim önce ki bir kadının ellerine dönüşebilsinler. Fakat ellerim beni açık ediyor sevgilim. Köşede yere oturmuş ve bakışları boşlukta asılı kalmış makyajsız bir kız çocuğu ellerim.
Ellerimle bir ilişkim yok. Güzel mi, çirkin mi olduklarını dahi bilmiyorum. Bir parmağımın ucu çocukken kopmuş. Bu dokunulmaz kıldı belki ellerimi. Elim kendimi bildiğimden beri yoruma kapalı, muaf. Elim üzerine bu söylediklerim bile sahte. Çünkü ellerim üzerine konuşulamaz. Ellerim aslında yoklar.
Siz elinizin neresindesiniz?